Belediye otobüsü tabii ben engelli, ben burada yaşamadığım için almıyor.
Bu tarafa gel de araba geliyor.
Buranın vatandaşı olmadığı için almıyor. Tamam mı? Buranın akbil olmadığı için almıyor. Bendeki akbil buranın akbili olmadığı için almıyor. Ben burada yaşamadığım için. Ondan ben de mecbur polis aramak zorunda kaldım. Otogara gitmem lazım.
Nereye gitmen gerekiyor?
Otogara gitmem lazım.
Nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'da yaşıyorsun.
Aynen. Yüzüm gözükmüyor.